Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. otuz bölümü devirdik, hatta otuz ikinci bölüme doğru gidiyoruz. Şu an oyuna yeni girdiğim için bir takıldı ama harita yükleniyor. Arkadaşlar dediğim gibi server'a yükleyeceğim muhtemelen. Çünkü açılmış yerlerde sıkıntı olmuyor. Harita açılırken problem oluyor renderlarken. Bugün ne yapacağız? Bugün arkadaşlar şuraya mesa, buz ve çöl biyomunun koordinatlarını yazıp teker teker sekize bölüp hazırladım. Ee, Seed'den bakarak arkadaşlar. Bu arada her e, videonun açıklama kısmında seed'i veriyorum. bir on dokuz iki ile açmıştım bu e, seed'i. bir on dokuz iki ile aratırsanız e, bulabilirsiniz. bir on dokuz iki ile her e, videonun açıklama kısmında var. Bugün oralara gideceğiz ve arkadaşlar artık şu sandık sistemimizi elimizden geldiği kadar düzenleyeceğiz. Dedim ki belki video arasında yaparım falan filan. Yok abi yapmadım, videoda yapalım diye düşündüm. Videonun başında mı yapsak, sonlarında mı yapsak onu da bilmiyorum. Bize arkadaşlar aslında videonun sonlarında yapalım. Niye biliyor musunuz? Şu an zaten yapamayız. Bu arada Bedlion'layken bak şöyle yap. Olmuyor mu? Bak görüyor musunuz? Eşya çerçevelere bazen şey yapıyor. Ha, bu arada şunu edite fark ettim. Bunu al abi, şuraya bir yere koy. Arkadaşlar yorumlarınızı yazıyorsanız da ben birkaç video önden gidiyorum. Biraz geç görüyorum yorumlarınızı, o yüzden kusuruma bakmayın. Çok sarıyor çünkü peş peşe peş peşe çekiyorum. Ne diyecektim? Ha, e, mesela çöle bilmem ne falan filan da gideriz. Oraların yakınındaki inekleri de e, hallederiz ki bize deri lazım çünkü arkadaşlar. E, ganimet kılıcımız var Allah'tan. Yanımızda yeterince yemek var. Ama biraz daha alsak fena olmaz. Şuradan biraz daha altına avuç alalım. Ayrıca arkadaşlar yanımıza yeterli fişek. Heh, bu kadar zaten, toplam fişeğimiz bu kadar. Yanıma ben kağıt alayım da belki biraz daha yaparız. Onun için obsidyenimizi aldık. Bir adet de çakmak alacağız arkadaşlar. Çakmaklar neredeydi? Abi şurada çakmak taşı var. Burada da şey vardı. Bir tane yapalım. Bu obsidyen bize yetmeyecek. Ne yapacağız arkadaşlar? En tarafına gideceğiz ve... Aha. Oo, abi ay böyle yarım ay bu kadar güzel mi gözüküyormuş? Kimsesiz yalnızım. Çıkın çıkmazı. Bir uyuyalım abi, dur bakalım. E, artık portalların yanlarını da e, işaretlersek daha iyi olur bizim için diye düşünüyorum. Mesela end portalı, mantar portalı bilmem ne falan filan. E, yanıma ne şey mi almam lazım? Mantarları kırıp. Neyse onu hallederiz hele. Arkadaşlar ve geçen bölüm şöyle yapmıştık. Henüz daha video arasında girmediğim için yeşillenmedi ama yeşillendikçe çok daha güzel görünecek. Hobbit oyumuz çok tatlı oldu ya. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Obsiden üç farklı yere portal çekeceğim ya. Bize yani otuz adet obsidyen lazım. End'e gidelim. End kulelerinden toplayalım abi obsidyenleri. Full Bright da açıkmış, onu da kapattım. End'imiz şu taraftaydı arkadaşlar. Yakında mob farmını falan filan da yapacağız. Öncelikle bunları bir halledelim. Abi şöyle şu end'in girişinden biraz düzenlesek ya. Aa bu arada buralar çok karanlıktı hatırlarsanız. Meşaleyi tamamen bitirdik. Ben meşalelerim nereye gidiyor? Bir arada Allah aşkına şeyi maden yapalım ya. <laughs> Vallahi maden. Oy, end'de uçmak aşırı keyifli arkadaşlar. Buradakinden indim. Kaç tane abi? Arkadaşlar bir sıra indireyim bakalım kaç tane çıkacakmış. Haydi bakalım.
Arkadaşlar bir sıra indireyim dedim ama abi yarısını indirdim anca. Çünkü bu kadar çok olduğunu hesap ettim. elli dört tane toplamışız bile abi yani. Bir de Fener'de yok ya şu an, Nether'a Fener kuramadı şey ende. Ee, o yüzden çok yavaş kasıyor. Bu kadar bile fazla fazla. Ben şuraların bir sırası gibi sandım, bayağı fazlaymış. Bir de şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Dikkatlice ineyim de. Bu arada daha demin bildirim geldi. Abim video atmaya tekrar başladı arkadaşlar. Bu aralar boş vakit buldu. Peş peşe modsuz falan çekiyor. Gidip ondan, onu da ziyaret edip onun videosunu da izlemeyi unutmayın. Benden de selam götürebilirsiniz. Ee, Maş Reis comeback mi yapacak yoksa? Arkadaşlar şuradan biraz end taşı toplayacağım. Bu arada replay açıkmış. Onu da bir kapatayım. Ara ara replay açıyorum böyle işler yaparken. Belki koyarım belki koymam bilemiyorum ama. Abi şu otuz tane end taşı topladım. End portalını böyle bir şey yaparsak diye. Hatta unut yo, Nether'a geçince yaparız onu. Tamam. Bu kadardı. Heh, yanıma blok alayım arkadaşlar. Mesela e, yer yapacağımız yerlerden bir tanesi Mesa, biri buz biyomu, biri çöl biyomu. Onların e, şeyini aldıktan sonra yaparız ama oraya giderken en azından yere böyle bloklar koyalım arkadaşlar. Çok uzak bazıları. Bak mesela çöl biyomu, Mesa biyomunun yanında da bir çöl biyomu var ama küçük olduğunu düşündüğüm için daha büyük bir çöl biyomu buldum. Gidince anlayacaksınız. Çok da küçük değilse orayı da yapabiliriz. Tamam, şu kadar bize yeter de artar bile arkadaşlar. Şimdi portallar çekeceğiz tek tek. Direkt hesapladım bile sekize bölüp. Önce biz, öncelikle bizim end portalımız ne tarafta abi? Şurada. Buradan sen biraz end taşı ver. Oraya doğru giderken şöyle bir üç dört tane end taşı koyalım. End portalına gittiği belli olsun. Geriye kalanlarla da arkadaşlar. Daha sonra buralara yol falan yaparsak. Şöyle portalın üstünü şöyle bir kavuralım arkadaşlar. Hepsine yetmeyecek ama. Heh, şöyle ön taraf en azından bakın şöyle gözüksün. End, end'e giden bir portal olduğunu anlayalım. Şimdi öncelikle en yakın olandan başlayalım. Mesa biyomu. En yakın olan Mesa. Ha, evet. Mesa yani sayılır. Eksi iki yüz yetmiş yediye eksi yetmiş beş. Hemen bulalım. Merkezden gideyim bulayım ki merkez portalımızdan. Tam anlayalım. Bir de merkez portalımızı da abi belli olsun diye. Uzaktan falan nasıl yapalım bunu? Hobbit oyuğu gibi yapacaktık da. Şimdi şöyle yanlarına taş koyayım normal. İki sıra taş koyayım. Burası bizim Hobbit oyuğumuza giden portal. Şimdi buradan bulalım. Eksi iki yüz yetmiş yedi, eksi yetmiş beş. Arkadaşlar buralar falan. Ya bu, bu kadar mühim değil yani. Yakın bir yere de kursak olur. Şöyle. Bakın hemen end portalın arka tarafıymış. Şöyle yine de fazla obsidyen harcamayalım. Bunu bir açalım. Doğru yere çıkacak mı öncelikle bir bakalım da dur. Doğru yere çıkarsa önünden taş koyarak götürelim. Ve Badlands yani Mesa biyomumuz bir açılsın abi. Daha ilk defa açıldığı için biraz kasabilir. Tam uca bu arada koordinatı bilerek aldım. Çöl biyomuyla ee, şeyin ucuna olsun diye. Bak bak bak. Ya çöl ama büyük bir çöl değildi. Abi bu da şimdilik yeter aslında. Diğer çöle portal yapsak mı bilemedim şu an ya.
Bu çöl bizi her türlü doyurur abi ya. Baksanıza. Oha oha. Diğer çöle sanırım ben portal çekmeyeceğim abi. Hemen bunun dibinde de çöl olduğu için portalda dikkat edin. O, oha. Oy, mineshaft da var. Abi. Mükemmel keşifler abi bunlar. Portalda kaybetmek de lan, neredeydi portal? Oha, dışarıda mineshaft var bir de. Portalımız burada. Arkadaşlar bu seride mineshaft bulamamıştık. Yani çok fazla maden yapmadık aslında. Direkt dışarıda mineshaft bulduk abi. Bu da çok güzel oldu. Mesela olabiliyor genelde dışarıda. Aha orada bir büyülü altın elma buluyormuşuz bir de. Altın elma normal. Algılayıcı ray falan. Karpuz tohumumuz var. Arkadaşlar bu arada şu köylü dönüştürürken onu öldürmeyeceğim. Köylü dönüştürürken köylülerin durmasını sağlıyorduk ya. Onu da anladım nasıl olduğunu. Bugün zamanımız kalırsa ona da bakarız veya diğer bölümlerde sizlere gösteririm. Yine köylü dönüştürme işlemlerimiz olacak. Bence bu portal çok güzel oldu arkadaşlar. Ciddi söylüyorum. Çok güzel oldu. Şöyle bir şey yapayım. Yanımda blok da çok. Bu portalın nerede olduğunu karıştırmamak adına bayağı bir yukarı kadar çıkarayım. Yeter o kadar. Uzaktan görünsün yeter. Bir de şu taraflara bakacağım biraz. Mesa da çok güzel ve çok büyük arkadaşlar. Yani haritada o kadar büyük gözükmüyordu. Bir mesa var. Mes- bazı mesalar var. Bir de çöl biyom var. Demek ki yani buralar bu kadarsa oralar yani bunların elli katı abi. O yüzden hiç gerek yok. Bu mesa bizi her türlü yeter ve her türlü doyurur. Şey de öyle, çöl de öyle. Yeter yeter abi, güzel. Dönelim portalımıza. Hatta bir turda mesada uyuyalım mı be? Mesada uyumayık demedik. Demedik. Demezik. Ne diyeceğimi bilemedim. Gelmişken de dur ya. Portalını süsleyeceğiz ya. Biraz şuradan şey alalım arkadaşlar. Terakota alalım. Tamam. Şimdi bu uyuyalım. Biraz daha alalım bütün portalı. Oy, yarısını terakotadan yarısını kumdan yapayım arkadaşlar. Mükemmel olmaz mı?
Nice.
Harbiden efsane olur, dur. Hem kum hem çöl biyomu. Harbiden muhteşem olur. Sonra biraz kum alalım yani. O zaman o büyük çöl biyomu iptal arkadaşlar. Burası bize yeterli olmazsa e, gideriz o zaman oraya. Okey, tamamdır. Çöl ve mesa biyomunu aynı anda keşfetmiş olduk. Hatta büyük büyük mağaralar da var. Oralarda ayrıntılı bir şekilde ileride keşif yaparız. Ya bu Nether'ın üstü olayı çok iyi ya. Şimdi arkadaşlar ne dedik? Şunları da kır hatta. Şunları da. Bir yapayım bakalım abi neye benzeyecek. Arkadaşlar şu üstlere şey koyamayacağım için iki tane kum taşı yapayım. Kumlar şuralarda duramayacağı için. Şöyle abi, yarısı mesa, yarısı şeye çıkan bir portal. Tamam, burası okey. Şimdi buradan hatta direkt terakotalarla götürelim abi. Kırık taş falan koymamıza gerek yok. Şöyle.
End portalın oradan buraya geliniyor. Hepsini merkezden ilk gidiyorum ki merkezden nasıl gideceğimizi bilelim diye. Tamam abi. Gördüğünüz gibi o da o tarafta. Şimdi e, çöl biyomunu iptal ettiğimize göre buz biyomu. E, buz biyomu o kadar da uzakta değilmiş. Uzakmış lan gerçi. iki yüze altı yüz yani abi. O çok da yakın değil de. Çöl biyomu çok daha uzakta arkadaşlar. sekiz bine eksi üç bindeydi. Hani Nether'dan tabii ki daha kısa ama orada şu merkez portalımızı bu kadar da yeteceğini düşünmüyorum. Biraz saçma olacak ama arkadaşlar şu merkez portalımızın üstünden biraz uzatalım. Uzaktan harbi bunun merkez portal olduğu belli olsuna çabalıyorum. Hatta bazı şeyler yapacağım şöyle. Ve tamamdır arkadaşlar. Böyle değişik bir şey yaptım. Şuralara da birer tane koy. Böyle bir değişik bir şey yapmak istedim portal için. Şu uçayım da bakayım abi. Tamamen sallamasyon. Ha, merkez portal olduğu belli olsun diye tamamen arkadaşlar. O zaman şu yanlarındakileri kıralım. Çirkin gözüküyor çünkü. Hobbit oyuna çevireceğiz. Sadece alt taraftaki kalsın ki anlaşılsın diye yapmıştık merkez. Hatta bir ada görüntüsüne çevirebiliriz arkadaşlar bunu. Hermitcraft'ın altıncı mı yedinci sezonunda mı yapmışlardı? Nether'ın üstüne herkesin mesela base'inin altını hani uzaktan harita görünümü şeklinde yapmışlardı. Mükemmel gözüküyordu. O şekilde yapılabilir. Aslında şu yaptığım hiç olmadı da. Burada yaratık spawn olur çünkü arkadaşlar. Baksanıza. Enderman'ler spawn olmuş. Oradan oraya oradan oraya gidiyorlar. İşte buralara meşale falan da fayda etmiyor. Yarım blok koysaydık keşke. Neyse daha sonra düzeltiriz arkadaşlar. Gaz spawn, spawn olmasın bizim için yeterliydi. Bu da spawn olabilir ha. Gazlar spawn olabilir burada her an. Abi dur ben bir base'e geçeyim de bir yarım blok falan getireyim, burayı düzelteyim. Vallahi deli gibi yaratık spawn olur burada. Oh uçmak ne güzel ya. Ne kadar tatlı ya. Elimdekileri yarım bloğa çevirdim abi. Bu kadar. Ya dur biraz da Allah aşkına meşale ya. Allah aşkına ya. Kömürler vardı, onları servet kazmayla kırayım da bari. sekiz tane kömür. Oğlum bizim servet kazmamız servet iki mi? Buna servet üç mervet üç basacağım abi. Mushroom adama gidiyorum. Bugün bilgisayarda bir gariplik var abi. F P S çok düşmüyor. Dedim ve Mushroom adasında inanılmaz düşüyor. Bu da elli tane köylü var normalde. Servet üç, kırılmazlık, verimlilik, her şeyi basacağım bu kazmaya da, yeni kazmaya da. E sıfırdan kazmaya. He. Aa bir dakika bir dakika. Eve gideceğim, evde şey varmış. Güzel kazmalar var, onların üstünü tamamlayalım abi. Zottrik'ten bir kazmaya niye servet üç basacaksak buna harcayalım, canı yok bir şey yok. Al mesela verimlilik dört. Şunu da şuraya koy. Verimlilik dört, kırılmazlık üç. Buna bir de tamir bastım mı şu elimdeki şunları atayım. Lapisimiz yok ya arkadaşlar. Tam biraz gerekli malzemeleri alalım. Bunların önüne de yazmak lazım nece olduklarını ya. Zümrüt yetmiyor ya. Sondakiymiş de. Şu, şunlar şuraya diz. Bunları kıracağım. Diğer tarafta var mı zümrüt? Yoksa hemen şuradan iki dakika toplarız ki servetmiş bu da ya. Biraz kabak toplayayım da satayım dur. Enderman farmını bir yapayım da siz o zaman görün. Orada bizim demir farmı ne alemde abi, çalışıyor mu?
Hani hiç ses gelme, bizim zombi buradaysa tamam çalışıyordur abi illaki. Bir gece bir tık yatıp kalkmaları gerekiyor, bazen böyle bug'a giriyorlar. Burada zümrüt yokmuş bak mesela. Ben şunları bir satalım. Servetçi köylü çok pahalıya alışveriş yapıyor ya. yirmi altı zümrüt mü dedi, ne dedi, öyle bir şey dedi. yirmi iki yani normalde çok pahalı olduğu için oldu da. Buna bir de tamir basmak lazım abi. Aslında benim kafalıklara mafalıklara her şeye de tamir basmak lazım. İyice canları bitti çünkü. Tamir kitabımız ikinciydi herhalde. Buna bir tane al. Sen bir de. Ha başka yetmiyor bak işte malzeme yok. Ya da şey kasalım. Zümrüt kasalım abi. Zümrüt kasmak kolay ya. Onu hallederiz. Şimdi arkadaşlar bunları şuna bir... Aa, kırılmazlığı varmış bunun. Kırılmazlığı basmaya giriyor. Servet tamiri bas. Buna bas abi. Line. Verimlilik dört, kırılmaz güç, servet üç. Örs de gitti. Kırılmaz güç kitabı da şurada dursun abi. Lazım olur. Hemen bu servet kazmayla şunları bir kırayım. Ender chest'ime koyacağım servet kazmamı da. Bunları da meşale yap. Her şey bunun içinde. <laughs> Ama şey yok. Tahta yok abi. Şuradan biraz toplayalım. Çubuk yok. Her şey için çok uğraşıyoruz ya diyordu ya Yılmaz. Her şey için çok uğraşıyoruz harbiden. Burada da bir uyuyalım da ondan sonra Nether'a geçelim. Bak mesela şu an gece oldu ya. Şunlar bir birazdan golem molem spawn etmeye başlarlar arkadaşlar. Gece olunca yatağa yatamıyorlar, daha da telaş oluyorlar. Sanmıyorum oranın bozulduğunu. Bozulmamıştır da. Birazdan spawn ederler illaki. Aa, buraya Ender Chest koymamış mıyız biz? Allah Allah. Oğlum her yerde Ender Chest'imiz vardı diye biliyordum ama. Şimdi arkadaşlar. Şu yaptığımı maalesef tekrar kırıyorum. Hatta şu servet kazmamla kırayım ki biraz kırık taşa ihtiyacım oluyor. Abi tamam, burayı temizledik. Şu Enderman sanırım bizim bu yukarı bir tane kaçan Enderman var diyor o abi. Yani serinin başından beri şu elinde geziyor burada. Şunu da öldüreceğim. Hah, biraz daha şeyim oldu, incim olmuş oldu, güzel. Böyle ince atarım. Bol bulunca. Bunun çevresini arkadaşlar şöyle yarım blokla bir şey yapacağım. Ya şimdilik bir şeyler yapayım da arkadaşlar. Daha sonra daha güzel bir şeyler yaparız. Tamam. Anda böyle oldu. Çevresine de meşale atalım şöyle. Buraya daha sonra şöyle güzel bir çember yaparız arkadaşlar. Bunun şuralarına da şöyle şeyler koyalım da o zaman. Parlak olsun, birkaç da meşale atalım. Tamam. Şuradan da şeye gidiyor. Burası e, mantar adası. Oranın yoluna giderken de şöyle bir meşale atalım. Meşale de yine az abi. Yine çok değil yani. Şöyle bakalım kaç portalımız var abi. Şöyle bir iki. Bizim end portalı şurası. Oradan devam ettiğin zaman da Mesa ve çöl portalımıza doğru gidiyor. Hepsi bu tarafta ya, işin garibi. Biraz da şu diğer taraflara çekeyim. Tamam. Şimdi buz biyomuna portal çekeceğiz. Ee, Nether üzerinden sekize böldükten sonra iki yüze eksi altı yüz yetmiş bir. Abi şuradan ben blok koyarak getireyim. Çünkü eksi altı yüz yetmiş bir diyor. Çok uzak. Şöyle şu çapraza doğru gideceğiz arkadaşlar. Şöyle blok koya koya gideyim de. iki yüzü bulduk. Daha iki yüz bir oldu. Dur, tam iki yüz olsun. Ne fark ediyorsa sanki. Şuradan da eksi altı yüz yetmiş bire doğru böyle blok koyacağız arkadaşlar. Arkadaşlar gelmek üzereyiz ve hop burası. Şura. Abi en uzak burası oldu bu arada.
Harbi en uzak burası oldu ama yapacak bir şey yok abi. Bayağı blok koya koya geldik. Tamamdır. Hemen bunun çevresine de aslında biraz meşale atsak. Veya şu yola giderken atarız. Taraflara dört bir yanına atak da. Çok uzak. En uzak burası oldu. Başka portal çekeceğimiz çok bir yerde kalmadı aslında. Şöyle bir geçelim abi bakalım. Doğru yere portal çekmiş miyiz? Ve direkt arkadaşlar Ice Spikes biyomuna, yani şu mavi buzların olduğu biyoma portalımızı çektik ve doğru yerden çıktık abi, şükürler olsun. Şöyle uçalım, normal buzlar da var. Şöyle bunlar da mavi buz gerçi. Çok güzel bir yer. Burada da yine portalın nerede olduğu kaybedilebilitesi olan bir yer olduğu için arkadaşlar. Kırık taş olsun burada da. Buradan da yine şöyle yukarı doğru birazcık kırık taş koyalım. Ha, bu arada daha e, bu mansion diyesim geliyor. Malikaneye falan da portal çekeceğiz arkadaşlar. Her türlü lazım olacak. Onu da seed'den baksam mı diye düşünüyorum. Yani haritayla aramaya gerek var mı? Orman kaşifi haritası bilmem ne haritası falan. Bilemiyorum. Belki öyle de yaparız. Yani fark etmiyor her türlü. Aynı şey. Şunu da koy ve üstte bir tane de kırmızı terakota koy ve bir tane de meşale koy bakalım. Nasıl arkadaşlar? Bak şu tarafta da var buzlar. Şu tarafta da var. Gayet tatlı değil mi? Buzlar özellikle bizim Nether'da bayağı işimize yarayacak. Veya başka yerlere yol çekerken bayağı bir işimize, Nether kalesine giderken falan filan güzel olur. Burada illa bir iglo miglo buluruz ya. Gelmişken abi şuradaki kule bayağı büyük geldi gözüme. <gasps> Allah. Bunu servetle kırınca da geliyordu sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Ha, direkt kırılıyor. Niye gelsin abi? İpeksiyle kazmanız lazım. Şu kuleyi de birazcık alalım. Hem de buzumuz olur hem de portalı da süsleyeceğiz ya. Yeter bu kadar abi. İkisi de yakın. Ne yapacağım bu kadar buzu şimdilik? Ben sadece portalı bir süsleyeyim istedim. Tamam, ver bakalım buzlarımızı. Şu portalın etrafını bir süsleyelim. Çoğu portalın şu üstünü kapatmayı unuttum sanırım da neyse artık. Heh, şöyle oldu arkadaşlar. Şimdi giderken de uçarak gideceğim de. Şöyle ara ara meşale de atmak istiyorum. O yüzden hani yolu kaybetmeyelim de bir yere kadar uçacağım. Ya da şu meşalem bitene kadar meşale koyayım bari. Sonra uçarak gideriz. Ve merkez portalımıza kadar geldik abi. Şöyle hafif bir uçup göstereyim size ne kadar bir uzaklığa gitmişiz. Bekle bak, portaldan çıkıyorsun. Şuna bakar mısın? Şöyle gidiyorsun. En uzak portal burası oldu kesinlikle. Bunu daha kısa yol çekilir de en güzel de böyle. Buradan da böyle çekiyorsun. Aslında uçarak uçarak bile uzun lan. Ve portalımız orada gözüküyor. Oradan da böyle geliyorsun. Buraya çok sık meşale atmışız. Güzel atmışız aslında. Şurada biraz daha azalttık meşale <laughs> azaldığı için. Ve merkezimiz göründü. Çok küçük gözüküyor merkezimiz de. Buraya bir dediğim gibi Nether Hub yapmak lazım. Hadi dönelim arkadaşlar. Oy, gece olmuş. Biraz creeper mı avlasam ya? Yine çünkü şey kalmayacak. Şurada varsa avlayayım biraz.
Oha, bu nasıl spawn oldu lan bunlar böyle? Ben yine şöyle bir sol elime alayım abi okuyayı. Tamam, dört tane creeper kaldı abi. Bunların hepsini avlarsak buradan gelenle bile bayağı bir yeter bize fişek. Aha bir tane daha spawn oldu creeper arka tarafta. Şunu da öldüreyim de dur. Silinir milinir. Kaplumbağanın biri hala burada. Orada bug'a girmiş sanırım, anlamadım. Abi kaç tane düştü? on tane. E, süper. Elimde şey vardı. Fişek yap biraz. Aha işte budur. Altın bot at şuraya. Gidelim uyuyalım abi. İyi geceler dostlar. Hop günaydınlar. Envanterimi boşaltayım diyeceğim ama nereye? Boşaltacak hiçbir yerimiz yok. Artık zamanı geldi. Abi şu e, hani şey olayıyla çok sizi sıkmayayım diye açıkçası başka işler de yapıyorum. üç bölüm dört bölüm peş peşe her şey, her bölüm aynı. Aa bu nereden düştü lan? Neredeyse full. Şuraya koy. üç bölüm dört bölüm sürekli sandıkla uğraşmayalım diye aralara sürekli başka şeyleri de sıkıştırdım elimden geldiği kadar. Ben kendim de sıkılmayayım diye sizin yanınızda. Ee, şunu da şuraya koyalım. Bize deri lazımdı. Biz deri toplamaya hiç gidemedik değil mi? Gidelim abi, deri toplayalım. Zaten bayağı bir toplamışız. Hani şu yarısı yarısı bitmiş, yarısını daha topladık ki çok inek avlamadık bile. İyi şeyi topladığımız iyi olmuş o zaman. Fişek. Şu taraftan ben eminim ki bayağı bir deri toplayacağımızı düşünüyorum. Burada üç tane yan yana Yunus var la. Aha kırık portal. Ha bunu lootlamıştık. Dur şu bizim köyün oraya gidelim abi. Aha burada da inekler var. Şunları bir avlayalım. Hiç oku sal elime alayım bilmem ne falan diye uğraşmayacağım arkadaşlar. Bunları direkt bu normal böyle kesiyorum. Tamam dört taneden on bir tane bulduk. Şöyle bir uçalım yine plains'lere ve görürsek yine iniş yapalım. Tabii inek topluluğu gördüm gene. Tamam on altı oldu. Aha arı var burada. Köyün bu tarafı. Atlar var. Atları, atlardan da deri düşüyor aslında da. Atlara kıyamıyorum ya. İnek daha avladık. Ha şurada bir iki tane var. Aslında biz mağaralar için şuralara gelseymişiz. Bak burada varmış açık mağaralar. Aha uzakta portal gördüm. Ve yanında altın bloklar falan var üstünde. Ve yine arı var. Vay be. Bu aklımıza dursun da buradaki kovan. Şuradan abi şu altın bloklarını alalım. Sandığı nerede bunun? Ha. Kocaman sandığı görmüyoruz. Ha, yani bunları almıyorum abi komple. Şunları da almıyorum. Bir iki inek de şurada gördük. Oha bu ne lan? <laughs> Direkt ineklere fokuslandığım için abi abi olaya bak. Abi biz serinin başında ama uçarak gelemediğim için buralara kadar gelemedik tabii ki. Şuraya bakar mısın? Şurayı bir toplasam... O ne lan? Şurayı bir toplasaymışız demirsizliğimiz kalmayacakmış zaten. Demir eksikliğimiz vardı ya. <laughs> otuz dört tane. Şöyle dönerken yine görürsem avlayayım. Atlar çekilin önümden oğlum ya. Bir sürü at var ya. Köy beni uçarak görünce çok şaşırdınız mı lan köydekiler? Vay, buraya saklanmışlar. Aa, bir tane kedi, bir tane inek, bir tane domuz. Aynı yerde bekliyor orada. Köylüler nerede ha? Dostum selam. Beni tanıdınız mı ya?
Artık uçuyoruz. Haydi dönelim. otuz altı tane şimdilik yeter herhalde. En azından sol taraf duvarın işini, yani sol taraftaki sandıkları bitirsem şimdilik yeterli. Çubuğumuz yetmeyebilir. Şuraya bir inelim. Aslında biraz duman fırın, bir fırın odası yaparız ya. Her seferinde şunlarda pişiriyoruz. Fırın odası yapmak şart oldu gibi. Hemen biraz çubuk yaptık ve on dört tane eşya çerçevesi. Ha. Dur dur dur. Çubuk yetmemiş, güzel. Ha, otuz altı tane. Yapıştır abi. Tamam. Şu tarafta hangilerinde varmış ona da bakalım. Bu tarafta hepsinde yok dedik ya arkadaşlar. Gerçi burayı yine bir... Aa, altın avuç yeri mi yapmışız? Şuraya yemek ye... altın avuç koymuş. Bence yanlışlıkla koymuşum onu ben. <laughs> Çünkü burası hatırladığıma göre taş tuğla sırasıydı abi. Şu ikisine gerek yok. Şeyleri şuraya koyarım. Üstüne doğru doldururuz. İki tane eksik kaldı lan. Dur abi şunu ver. Bunu buraya, bunu da şuraya koy. Çünkü bunlar neymiş? Bir iri tane toprak bilmem ne. Onları hallederiz. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Mesela benim elimde ne var abi? Tahta var değil mi? Tahta yeri nereye biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Allah burada değil tabii ki. Al abi. İnci yeri nereye biliyor musunuz? Al abi. Fazla inci at. Arkadaşlar biraz hızlandırma gibi olacak da ben, ben şunları elimden geldiği kadar bir yapmaya çalışayım. Tamamını yapamayabilirim muhtemelen de. Birazcık uğraşayım. Hadi bakalım. Arkadaşlar kaç dakika sürdü bilmiyorum ama abi gerçekten bitti sonunda ya. İnanamıyorum yani, şaka gibi. Harbi bitti, şükürler olsun. Bir de şöyle bir şey yapmak istiyorum. Arkadaşlar elimde olan ne varsa hepsini böyle e, ayrı ayrı şeylere koyup, yani yapabildiğim kadar, bazıları boş kalmış olabilir. Bakayım şöyle birkaç tane boş kalan var. Mesela şu havuç but burada yok. Balıkmış, bunu başka bir şey yaparız. Balık ne yapacağız? Başka yok gerçi lan boş. Şurada bir işte karataş falan filan var. Şimdi şu örsleri falan arkadaşlar. E, şuraları açarken kolay olur. Oraları doldurmak istemiyorum. Şu tam ortaya şöyle buraya şeyler yapmak istiyorum aslında. Hani atölyelerde olur ya arkadaşlar. Şöyle burası açık kalsın. Şuraya bir tane, bir de bileme taşı. Ben şuradan şöyle geçip şuradan şöyle geçebiliyorum yani. Tezgah gibi bir şey yaparız buraya. Masa gibi. Bunlar burada kalabilir aslında. Hani Ender Chest'tir bilmem nedir. Gerekli olan. Veya tam şu karşıya dizebiliriz. Karşı şu an daha mantıklı geldi. Bilmiyorum neden. Tam ortaya Ender Chest, iki yana örs. Sol tarafa taş kesici, sağ tarafa bileme taşı. Daha burayı da her türlü geliştiririz. Şunu da kır buradan, tam önünde durması. Şu iki tane meşale yeter. Bir tane de şuraya atalım. Tam şunun karşısına olsun. Budur arkadaşlar, sonunda bitirdik sandık odamızı abi. Artık kafamız rahat bir şekilde envanterlerimizi boşaltacağız. Şalkırları da bitirdikçe şuraya koydum. Dostlar teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Umarım Survival'lardan keyif alıyorsunuzdur. Ben çok keyif alıyorum arkadaşlar açıkçası. Diğer videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.